Ayça Kardeşlerden Ayşe. Bugün Minecraft'ta Herobrine çağırma. Minecraft'ta bildiğiniz gibi Herobrine yani nadir görüyorlar. Bazıları nadir görüyorlar. Ama biz şimdi ben onun modunu buldum. Hemen size nereden bulduğumu da gösterip geliyorum. Yani göstereceğim. Ve evet arkadaşlar, önce Play Store'a giriyoruz. Burada uygulama arayın diyor ya. Oraya basıyoruz. Sonra buraya Minecraft yazıyoruz. Sonra burada Blocks Master for Minecraft F var ya. Ona basıyoruz ve onu aç diyoruz. Açtı. Tamam. Sonra biz buraya Herobrine yazıyoruz. Tamam. Sonra add-on'lara basıyoruz. Bunu basıyoruz. Ve yükle diyoruz. Ben yeniden yükleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta oyna diyoruz bitince. Ve öyle olmuş oluyor. Hemen göstereyim hatta. Ama modu seçmezsek olmuyor yani. Hemen size göstereyim modu nasıl seçtiğimizi de. Yani nasıl oynayacağımı göstereyim. Onun için modu da göstereyim. Şimdi yeniden oluştur, yeni dünya oluştur diyoruz. İşte ben yaratıcı alayım. İşte sonra burada davran paketleri var ya, paketlerime basıyoruz. Herobrine'i etkinleştiriyoruz. Sonra bunu da etkinleştiriyoruz. Ve oluştur diyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft deneme sürümünde çalışmıyor. Minecraft deneme sürümünde çalışmıyor. Bu sadece bu sürümde çalışıyor. Yani gerçek Minecraft'ta olanlarda çalışıyor. Deneme sürümünde hiç denemeyin yani. Ben de zaten bir kanaldan bakmıştım. Bulabilirsem söylerim hangi kanal olduğunu açıklamalarda.
Kızlar. Bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, böyle bir yerde doğduk, büyüdük. Ve şimdi Herobrine çağırma vakti. Bunu alıyoruz. Bu Minecraft'ta yok bunlar, biliyorsunuz. Bu ikiliyi alıyoruz. Ve bir de bir dakika. Nerede o? Şuraya yazalım.
Ve şu şekilde demir bloğu var. İnşaatta. Onu alıyoruz. Ve işte şöyle yapıyoruz. Pardon, çok pardon. Bunlar değil. Onunla savaşmak istiyorsanız bunu buraya koyun. Bunu buraya koyun. Bunu buraya koyun. Bunu buraya koyun. Sonra şu bal kabaklı şeyi buraya koyun. Ve onu dövebiliyorsunuz burada. Bakın bu bal kabaklıyı koyarsanız mesela ben şimdi hayatta kalmaya geçsem o beni öldürür. Ama şu Herobrine kafası olan oyulmuş bal kabağını yani Herobrine kafası olan şunu kullanırsak bize hiçbir şey yapamayacak. Maceracı modunda gibi olacak yani. Hemen. Bakın bunu hiç vuramıyorum. Ama diğerine vurabiliyordum mesela. O şekilde. Şimdi hayatta kalmaya geçelim ve bizi nasıl öldüreceğini izleyelim. Hadi bakalım hayatta kalmaya. Yazmaya üşendim de onun için arkadaşlar. Kusura bakmazsınız inşallah. Bakın beni öldürdü. Ay. Bakın öldüm. Gördünüz mü? Yine buranın yakınlarında doğdum. O sonra gelir. <gasps> Allah. Ay. Vuramıyorum. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi öldürdü. İnşallah. Yani bunu bir daha görmem. İğrenç bir şey. Hatta bakar mısınız? Yanarken kapatmışım dünyayı herhalde. Neyse. İşte o benim size gösterdiğim Modmaster 4P var ya. Minecraft'ta mod indirmek için. O gerçekten işe yarar arkadaşlar. Size yemin ederim. Yani ben de işe yaradı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.